Sakız. Anne.
Efendim Melis'im ne oldu? Armut yer misin?
Bekle sakız. Hayır.
Ne oldu peki ne istiyorsun?
Bekle sakız.
Ha, metre sakız aldım ben sana Melis. Dur bakalım çekmeceye.
Burada.
Buldum, buldum. Bu ne? Toy Mix. Bunda ne yapacağız Melis?
Oley! Dövme yapacağım.
Dövme mi yapacaksın?
Evet.
Tamam benim burada biraz işlerim var sen otur dövme yap.
Ee, e, Açılmıyor anne bu.
Açılmıyor mu bakayım? Aa bu açılmıyor ya. Makas alıp gelelim. Tamam mı?
Gibi.
Bunu buraya bırakalım. Hadi odana gidip. Koş bakalım odaya.
Of çok yoruldum ya. Ne? Metre sakız mı bu? Alayım da hemen şunu çiğneyim. Woohoo! Of ya. Bunu şimdi görürler.
E, Melis neredeydi makas senin? Bu oda gene çok dağılmış Melis ya.
Buradaydı. Burada.
Bakayım. Ah süpersin. Hadi yürü gidelim. Koş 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 koş. Nerede metre sakız? E şimdi ben buraya koymadın mı?
Ya nereye gitti sakızım ya?
Bilmiyorum ki Melis.
Abi odasına bakın.
Demin kim geldi eve? Mehmet mi geldi? Dur gidelim bakalım. Mehmet! Sen sakız aldın mı hiç?
Abi.
Mehmet? Mehmet?
Aa ne oldu?
Ne oldu Mehmet? Ne- Sakızı gördün mü? Kardeşinin sakızı vardı.
Ne sakızı ya ben sakız makız görmedim.
Metre sakızı açacaktık, kesecektik, dövmeyi yapıştıracaktık.
Ben bilmiyorum metre sakızın nerede olduğunu.
Ya sakızım nerede abi?
Şaka yapmıyorsun değil mi Mehmet?
Bilmiyorum. Ya bilmiyorum ya.
E peki öyle olsun gülüyorsun ama göreceğiz. Gel Melis arayalım. Ben bilmiyorum nereye gittiğini. Sessiz ol. Bence Mehmet aldı. Tamam mı? Kesin o almıştır.
Çaktırmadan şu sakızı alayım. Uf ya bu da açılmıyor.
Gördün mü? Mehmet almış. Seni bulduk Mehmet, seni bulduk Mehmet, seni bulduk.
Hayır.
Seni bulduk, hayır seni bulduk, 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 seni bulduk.
Evet.
Metre sakızı kimin aldığını buldum, buldum. Hemen alabilir miyiz sakızımızı lütfen?
Ver onu.
Vermem.
Ay sen almışsın gördük, sen almışsın, sen almışsın.
Hayır.
Ver onu.
Vermem. Tamam pes ediyorum.
Melis sakızı aldık, Melis sakızı aldık.
Hadi ver. Ver elime.
Dur makasımızı bulmuştuk. Hadi şimdi şeye gidelim mutfağa. Yürü bakalım gel.
Ya ben de birazcık sakız istiyorum.
İyi tamam vereceğiz sana da. Bu biraz zor açılıyormuş. Bunu böyle jelatinlemişler tamam mı Melis?
Şuradan açılıyor.
Evet dur ben bu sandalye oturabilir miyim? Bir saniye.
Açılıyor anne.
Ben keseceğim.
Açılıyor. Evet ben Ay, açmaya çalıştım ama olmadı. Bir açalım şimdi makasla dur. Ama biraz zor oldu. Heh, şuradan birazcık açtık. Evet açılıyor Toy Mix.
İyi misin? Ben de Var.
Yes, boy me.
Evet bir dakika Melis. Hadi Melis açalım sakızımızı. Tamam Mehmet sana da vereceğiz birazcık. Ağlama zırıldama.
Hayır şuradan açılıyor. Öyle açıl.
Yes açtık. Aa dövmeden bu çıktı.
Yeah! Melis var ya Melis dövmeyi istiyor dövmeyi. Bu metre sakız.
Ya metre sakızımı vereyim.
Tamam. Me- Melis canı ne kadar istiyorsa o kadar verecek. Kusura bakma. Almadan önce düşünseydin.
Bir sürü.
Abine veriyor musun sakızını? E tamam hadi o zaman sen kendin seç ver.
Hmm.
Sonra dövmeni yapıştıralım tamam mı Melis? E o az biraz.
Ya bu kadar metre sakız olmaz ki.
Şu kadar.
Tamam al hadi onu. Bana vermeyecek misin? O zaman dövme yapıştıralım.
Ben
Dövmemiz ne çıktı? Süper kahraman galiba ama değişik.
Bana bu kadar.
Değişik bir tip olmuş. Ya bu döv Toy Mix ne kadar zor açıldı ya. Ama tadı çok güzelmiş değil mi Melis? Sakız da güzel oluyor. İşte açıldı Melis. Melis bu- bunu yapıştırmak istiyorsun emin misin? Mehmet'e yapıştıralım mı?
Bana.
Ben bana yapıştırın. Ben de dövme istiyorum.
Kime yapıştırıyoruz?
Bana. Taş kağıt makas yapalım mı?
Tamam okey. Tamam taş kağıt makas yapıyorsunuz. Taş kağıt makas yapıyorsunuz. Hadi Melis 1 2 3 başla. Taş kağıt makas. Keseriz orayı.
Kabul ediyorum tamam.
Okey. Hadi Melis nereye yapıştırıyoruz?
Buraya.
Elinin üstüne.
Evet.
İyi tamam pekala. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum.
Yapıştır.
Evet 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 evet. Çıktı. İşte oldu. Yuppi yuppi.
Ama bana kalmadı.
Tamam Melis amacımıza ulaştık. Değil mi? Dövme yapıştı. Yuppi.
Süper.
Dövme yapıştırdık. Bakıyorum. Harika bir dövme oldu. Mehmet bak. Taş kağıt makas Mehmet.